Şimdi kaymakamlığın verdiği bir genelge var çocuklar. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri oynayacağız. O zaman bizim muhtarımızın oğlu Osman prens olsun, Ayşe de prenses olsun. Alkış bakayım. Sahne. Ne vardı masalda? Sayalım. Prenses var. Başka? Prens var. Yedi tane cüce var. Şimdi kimler cüce olmak istiyor? Sen cüce. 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 Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Geç buraya, Osman'ın yanına geç hemen. Kaç oldu burası? Kaç oldu bakayım?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş, iki tane daha. Sen gel. Bir de sen gel bakayım. Şaşkın şaşkın bakıyorsun bana. Gel bakalım, sen de şaşkın cüce olsun.
La oğlum o değil de öğretmen Ayşe'yi prenses seçmeseydi la. Pezevengin öğretmeni. Oğlum öğretmene şöyle bak. Ne yapayım, o da beni prens seçseydi. Benim neyim eksik?
Ne örüyorsun o tarafta?
Hiçbir şeye baktıydım.
Neye baktıydın?
Bir şeye baktıydım işte. Sana da prenseslik yakıştı ha.
Sizinkiler de güzel.
Ben bizimkileri beğenmiyorum. Ben prens olacağım.
Osman ne olacak?
Sikerim Osman'ı. Beni. Öğretmenim. Öğretmenim.
Ne oldu lan?
Hiç.
Nereye bakıyorsun oğlum? Bana mı bakıyorsun? Ne oldu? Hasan ne oldu? Ya konuşsana.
Ben prens olmak istiyorum.
Ne olmak istiyor?
Prens olmak istiyorum.
E, yapalım. Ne zaman?
Şimdi.
Şimdi mi? Ne oldu oğlum? Nereden geliyorsun sen?
Evde.
Ödevleri yaptın mı?
He.
Matematikte bitti mi?
He.
Altı kere yedi kaç?
Kırk iki.
Kaç?
Kırk iki.
yirmi bir ile on ikiyi çarp bakayım. Olmadı mı?
Onu Osman da bilemezdi.
Oğlum Osman senin arkadaşın ya, ayıp değil mi? E cüce olmanın neresi kötü? Hadi.